Çoğu izleyicimiz Sıtkı mı sıyrıldı artık diyecek. Tüpraş.
Evet, sıtkıları sıyırmış ama bak şimdi bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim Tüpraş'ı ne kadar bir yatırımcı olarak bir uzun vade bakış açısıyla ne kadar sevdiğimi bilen bilir. Koca olan derim ben ona.
Hı hı.
Ya şöyle bak Mine. Şimdi son 6 ayda Tüpraş alanlar mutsuz ve göreceli zararda. En azından zararda olmasa da enflasyon karşısında zararda. Kabul, doğru. Ama ya güzel kardeşim, bu kağıt 2 sene önce 40 liraydı be. 40 liradan 220 liraya geldi be. Sen şimdi yanlış zamanda Tüpraş'ı keşfetmiş, bulmuş, içine girdiysen tam da 40 liradan 200 liraya gelmiş kağıt uzun vade bekler ya da düzeltir. O yüzden işte teknik analizde vadeler vardır ya, kısa vade bakarsan haklısın.
Hı hı.
Bir değer diyorsunuz, aldık gitmiyor diyorsun. Haklısın. İyi de 2 sene önce alan adam da bacak bacak üstüne atmış, 130'lara kadar düzeltmesini yapsa bile bu nasılsa 200-250'ye gidecek diyor. Bak iki tane farklı bakış açısı. O yüzden şunu söylemek lazım. Hatta bunu söylerken bir öz eleştiri yapayım bak. Bak bir öz eleştiri yapayım. Ben bir trader'ım.
Hı hı.
Ve yıllarca 1997 yılından beri trade ediyorum. Bak bir öz eleştiri yapıyorum. Dikkat et. Keşke bu ülkenin bazı değerlerini trade etmek yerine vakti zamanında alıp unutabilseydim. Bunu ben son 3 yılda Tüpraş'ta yaptım. Yani benim için çok verimli bir 3 yıl geçti. O yüzden yatırımcı şuna karar versin. Şimdi biz burada tekniğine bakıyoruz ama Mine, yatırımcı şuna karar versin. Bu öz samimiyet çok değerli bir şey. Aynanın karşısına geçecekler. Şaka yapmıyorum bak. Ve kendilerine şunu soracaklar. Ben adrenalin isteyip trade mi etmek istiyorum? Bir trader mi olmak istiyorum? Yoksa ben bu ülkenin değerlerini biliyorum. Sermaye piyasaları da yukarı gitmeye eğimli piyasalar. Ülkeme de sermaye piyasama da inanıyorum. Malımın değerini de biliyorum. Bir trader olmadığım için asıl olanın fiyat olduğuna inanmıyorum. Değere yatırım yapıyorum, bekliyorum diyecekler. Şimdi yatırımcı bizde ne oluyor? Ben bunu uzun vadeli aldım diye alıyor. Piyasa %10, %30 düştüğü zaman veya hisseleri diyor ki ben aldım düştü, lanet olsun Tüpraş'a diyor. İyi de güzel kardeşim.
Evet.
Sen hani uzun vadeli almıştın? Hani uzun vadeli almıştın?
İşte insanlar da şu öz samimiyeti bir kere kendilerine almaları lazım. Bu samimiyet çok önemli. Buradan Tüpraş'a gelelim. Sıkıştı. Bak yeşille sarıya dikkat edelim. Sıkıştı. Yukarıdan 144, aşağıdan 377 günlük hareketli ortalamalarla fiyat hapsedildi. Tamam. Burada özellikle sarıdaki sarı yatay desteğe doğru geri çekilme oldukça buradaki gibi, buradaki gibi, buradaki gibi, buradaki gibi bir sarı yatay desteğe geldikçe işte 3 gündür yatayın üstündeki baskı gibi yani yukarı gitmek için bir çaba içine giriyor ama bir tüpraş sever olarak şunu unutmamamız lazım. Bu grafik yeşili geçmeden gitmeyecek. Yani tamam, tüpraş mı tüpraş. Koca olanın kralı mı? Koca olanın kralı. Tamam. Bu ülkenin en büyük değerlerinden bir tanesi mi? Evet. Her değer yatırımcısının radarında mı? Evet. İyi de kardeşim bu yeşil gitmeden gitmiyor işte. Yeşil geçince gidecek. Bunu kabul edeceksin. Kabul etmiyorsan kurarsın 148'e alarmı. 148'in üstündeki ikinci gün kapanışta dönersin, aynaya bakarsın. Selçuk, Tüpraş'ta trend başlıyor. Gel bakalım bu tahtaya dersin, işlem yapmaya başlarsın. Bu tahta 148'i geçip üstünde 2'den fazla kapanış verirse trende girer. Aksi takdirde yukarıda 148, aşağıda 138 bandında benim bir şey anlatmama gerek yok. Sıkışan, mız mız, bir tabir kullanacağım. Kusura bakmayın. Tüpraş için söylemiyorum. Piyasa küstah bir fiyatlama yapıyor.
Hı hı.
Ezici, bıkkın, yani sıtkın sıyrılmış, artık bitse de gitsek dedirttiriyor. Yatırımcı haklı. Bu anlamda 138 kısa vade önemli bir destektir. Aşağı 138 önemli destek. Aşağıda 133 güçlü bir bölge. Şimdi sen bu rakamları nasıl okursun dersen bana 138-133 bölgesine doğru sarkmaları beni bilirler. Ben elmaları severim. Tamam mı? Oraları elma dilimi gibi okurum. 138 133'ü bir elma dilimi diyorum bak. 4 elma dilimi değil.
Hı hı.
Bir elma dilimi gibi okurum. Ama elmayı masaya koyarken kendime şu gerçeği kabul ettiririm. 148 geçmeden elmayı yiyemem. Para etmez yani. Tamam. Dolayısıyla 138, 133 destekleri, 148 direnci, 148'in üstünde 2'den fazla gün kapanış yaparsa Tüpraş'ta 161, 173 kısa vadeli hareketi tetiklenecektir. 148 geçmeden koca olan uyur.